Açıklanan ihracat rakamları ile ilgili değerlendirmelerde bulunan Eskişehir Sanayi Odası Başkanı Celalettin Kesikbaş, Eskişehir ihracatta TİM ve TÜİK rakamlarına göre 1 milyar doların üzerinde ancak bu rakama vergi kaydı Eskişehir'de olmayan firmalar dahil değil. Bunları da dikkate aldığımızda Eskişehir'in ihracatının 2022 yılında 4 milyar dolara aştığını görmekteyiz dedi. Eskişehir'de gerçekleştirilen ihracatın %15'ten fazlasının yüksek teknoloji ürünlerden oluştuğunu belirten ESO Başkanı Kesikbaş, bu alanda Türkiye ortalamasının %4 civarında seyrettiğini düşündüğümüzde oldukça iyi bir noktada bulunduğumuzu söyleyebiliriz. 2022 yılı ihracat rakamlarına göre Eskişehir'in 2022 yılı toplam ihracatı bir önceki yıla göre %11,2 artarak 1,29 milyar dolar oldu. Türkiye'nin ihracatı ise 254,2 milyar dolar, ithalatı 364,4 milyar dolar olarak gerçekleşti. Böylece dış ticaret açığı 110,2 milyar dolara ulaştı.